Hayatın tesadüflerden ibaret olduğunu düşünenler bir kısır döngü içinde kaybolmuş gibiler. Her olasılık başka bir olasılığı doğuruyor ama bu bizi gerçeğe götürmüyor. Gerçek tek ve değişmez bir şey, tıpkı bir labirentte kaybolmuşken çıkışı bulmak için doğru yolu aramak gibi. Ateistler ve teistler farklı tezlere inanıyorlar fakat aynı yere çıkıyorlar. Her biri kendi olasılıklarını savunuyor ama gerçek orada bir yerde bizi bekliyor. Hiçlikten var olamaz. Bir şeyin var olması için başka bir şeyin var olması lazım. Sonsuz boşlukta dönen bir dünya değil, sanki bir tarla burası ve bunu tasarlayan zekalar var. Belki de ultra zeki insansı varlıklar. Bizler onların deneyleri için buradayız. Yaşamak, üremek, hizmet etmek. Ama kimse bu sistemin dışına çıkamıyor. Gerçek belki de çok daha karmaşık. Belki de bizler sadece birer deney aracıyız ve gerçeği keşfetmek, özgürleşmek için bir gün uyanmamız gerekiyor. Hayat bir labirent, çıkışını bulmaksa tamamen bize kalmış. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi aklınızı özgür bırakın ve çemberin dışına çıkın.